Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şart oluyor mu lan? Evet oluyormuş. Kaze kasıyoruz. Başlayalım o zaman. Bu arada kazede çok şeyim var. Geldiği gün zaten maxladım ben satın alıp taşlarımla. Bakın bu var. Hiperşarj rozeti. Bu iki rozeti de aldım. En çok hoşuma giden tabii bu. Bir de arkadaşlar yani size almanız gereken bir rozeti göstereceğim. Biliyorsunuz Kaze'nin iki formu var ve aksesuar içinde geçebiliyorsunuz. Ve bu aksesuar almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlar altı saniyeliğine görünmez oluyorsunuz. Yani şöyle diyeyim. Atıyorum ben bir, bir tane çalıyım, diğer çalıya geçiş yapabilirim. Neyse başlayalım o zaman şu, şunları aldıktan sonra. Of, arkadaşlar bu arada yakında yani oyunu birkaç ay bırak bir, bir ay bırakmak istiyorum ya. Oğlum üç yıl dört yıldır oynuyorum artık yoruldum ya. Hayır yaptı hesabımı da birine vermek gerek ama yani çünkü hesabıma işte birine vermem gerek. Ama kime vereceğim işte arkadaşlar sorun orada. Kardeşime veremem. Çünkü çocuk daha bir yaşında. Konuşmayı bilmiyor. Arkadaşlarıma da veremem yani. Kimse, yani kimseye güvenemem. En yakın kim var ya? Yakınımda Brawl Stars oynamayı bilen biri var da yani çok az var. Neyse. Belki birine veririm. Oo, Frank var. En sevdiğim, en sevdiğim. Harika. Kaze'nin hiperşarj rozeti nasıl bu arada? Birazdan kullanırım. Bu arada arkadaşlar bu Kaze'nin bu formun ultisi çok iyi. Oo koçum. Arkadaşlar bunun ultisi ne işe yarıyorsunuz bu ikinci formun? Tropa tropa tropa. Havadan ateş edecek. Ben de şimdi bakın izleyin beni. Nereye ateş edin oğlum? <laughs> Bu arkadaşlar bu ikinci formundaki ulti ne işe yarıyor diyorsanız. Şimdi arkadaşlar şöyle diyeyim. Kaze bir karakterin üstüne atıyorum. Örneğin Leon'un üstüne bir çarpı bırakıyor. Bu çarpı ulti bittiğinde yani ulti kendisi bittiğinde direkt şey yapıyor. Patlıyor ve patlama sonucu da şey oluyor işte. üç bin hasar veriyor. Evet. Amacım Kaze'yi çok fena bir kasma. Bu seri umarım haline gelir. Çünkü yani kanalda çok fazla kez seri yaptım ama hiçbir tutmadı. Mesela geçen biliyorsunuz şey olmuştu arkadaşlar. Teoman'la Minecraft çekmiştim. O dünyayı sildim mesela o gün. Bu arada güneş şöhreti oldum. Şimdi bakın görünmez oldum. Diğer çalıya. Ben kimseye saldırmayacağım. Onunu sikeyim, gördü beni. Oo! Hadi. Helal be. Oğlum bu kadın nasıl bir karakter? Ay.
Hmm. Oğlum arkadan da ses geliyor, özür dilerim hepiniz için. Ta- masa arkadaşlar, e, tabletimin şarjı az olduğu için masada oturuyorum. Masada dediğim de koltuk yani. Koltuk dediğim de sandalye. Biraz uzattım, özür dilerim. Frank var ya. Frank çok iyi ya. Hem yani biraz yavaş vuruyor ya. Kim var lan orada? Kim vardı göremedim. Bu arada buraya gelen eşek cennetini boylayacak. Yani şu an bakın kontrolüm altında gelen herkesi görüp ışınlanabilirim yani. Baz vardı galiba orada. Hareket ederse göreceğim. Hadi. Hadi kardeşim, bakıyorum iki saattir. Oğlum göremiyorum. Ha, kit var mı? Aman kit mi? Sıkıntı. Ben kimseye saldım. Allah, Barret geliyor. Frank geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah! Oha, tek attım. Oğlum bu nasıl bir karakter ya? Bu karakterin nerf gelirse bu arada fena gelir arkadaşlar. Oğlum az önce tek bir ultiyle tekledim. Bu arada yanıma, yanıma gelen kit herhalde eşek cennetini boylayacak. Arkadaşlar orta tarafa gelmeyin yoksa eşek cennetini boylarsınız. Lan. Kit oradaydı. Nereye gitti? Ha sen bak. Evet, çalıya geleni ben eşek cennetine boyayacağım. Çok kez söyledim, özür dilerim. Ailenizin yanında izlemeyin bu videoyu. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir kişi daha var da. O, oğlum. Lan bunlar. He. Barret. Sen ne yapacaksın abi? Oğlum bir dakika, bir kişi kaldı. Nerede? Oo, selam. Anasını satayım. Bu direkt kendisi öldü. Easy man, easy. Amacım bu videoda kazeyi biraz kasmak. Yani yirmiye kadar kasmayı düşünüyorum. Bayağı. Video bayağı uzun olacak ya. Hı. Rakipler acaba beni görünce ne diyecek? Lan oğlum biz bu kupada nasıl, nasıl bizim karşımıza bu adam geliyor? Yok ebesinin ben. Aa, lan Spike. Hayır gelme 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 gelme. Aa! Kaç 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 gelme. Uu, gelme. Gelme abi. Gelme lütfen bak, eşek cennetini boylarım kardeşim. Kardeşim gelme bak. Eşek cennetini boylayacaksın. Oh tamam. Hoppa. Bismillah, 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 bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillah, bismillah.
Eşek cennetini boyayacağım diye korkuyorum. Gerçi dört kişi kalmış. Aa! Git lan. Defol git. Su aygırı seni. <laughs> Ay, Instagram bugün videoya gidelim. İzleyebilirsiniz bu arada açıklamadaki linkten. Ee, tabii link duruyorsa. Çünkü benim şöyle bir şeyim var. Arkadaşlar bende belirli bir süre link durduktan sonra yok gidiyor. Neyse hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Kalıyorum burada. Heh. Heh. Kim var orada? Selam. Eşek cennetini boylamaya ne dersin evlat? Aa dur dur. Abi vallahi bokunu yiyeyim abi. Gelme lan. Hoş hoş hoş. Please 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 bro please bro. Please. Yani takım olmayı... Ha gelme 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 bak. Eşek cennetini boylarsın. Ben tanımıyorum seni. Ben seni tanımıyorum. Sen kimsin? Aa Kordi. Ya ne vuruyorsun göt? Pis götün de neyse. E, şimdi elimde kalır. Dur ses çıkmadı. Aa oğlum elimi çaktım, çok fena vurdum da elimi kaybettim. Evet hadi bakalım. Of enişte of. Bak seni bir öldürürüm Leon. Çok fena yaparım çocuk seni. Çok fena. Çocuk Egemen bak beni sinir etme. Seni çok fena yaparım dedim çocuk. Beni sinir etme dedim. Çok fena yaparım dedim çocuk seni ben. Ölürsün böyle. Oğlum Türk var lan burada. Türk var. Full. Yok Paspo Türk değildir oğlum. Paspo diye isim mi olur aslında? Gerçi ben niye adamın ismine laf ediyorum diye. Bende Sweyys diye isim var. Sweyys nasıl bulduğumu söyle, açıklayacağım birazdan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru. Allah'ım sen beni koru. Hadi koru! İkisini de alırım. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Bakın üç bin hasar veriyor böyle. Ulti. Bu arada şu an gelenler bitti yani. Belle. Bak Belle gelme koçum buraya. Çok fena olur Belle. Bak öldür. Benim burayı ele geçirebileceğim bir... Evet. Aha Belle. Kaldık koçum. A F K kalarak alıyorum. Bu arada arkadaşlar Sweyys ismini nasıl aldığımı söylüyorum. Şimdi şöyle, benim eskiden bir adım vardı. Coldman. Çoğu kişi bilir ama eski, yani yeni abone olanlar bilmez. Neyse. Coldman bok gibi isimdi. Ben de yani normal Brawl Stars oyuncuları gibi bir isim koyayım yani. Biliyorsunuz Sweyys var. Ee, sonra <laughs> neydi lan? Slorian var. Mesela böyle bir isim gibi bir şey düşündüm. En sonunda da Sweyys'e Sorenzi diye sonra düşündükten sonra Sweyys'i buldum. Yani Sweyys hikayesi böyle başladı. O günden sonra nickim de böyle.
Oğlum hiçbir şey yok ya. Biraz yük mü alsam acaba? Göre die. Managim. Nana hadi. Hadi. Sen gelmiyorsan ben alırım. Gonna die. Gonna die. Ee, ben almayayım abi. Ben saygılar. <gasps> Onu satayım. Ah! Ah! Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru yarabbim. Allah'ım sen beni koru. Allah'ım sen beni. <gasps> Altıma sıçacağım. Altıma sıçacak durumdayım şu an. Bittik. Evet. Kaç lan kaç. Vallahi eşek cennetini boylayacağız arkadaşlar. Hmm. Aslında bir tuzak hazırlayacağım. Lan nasıl gördün? Nasıl gördü ya o benim? Hile açmış oraya. Ee, ya bu videoda bence arkadaşlar şöyle bir on altı yapımı bırakacağım. Artık bu kazeyi bin kupa yapmaya çalışacağım. Ya da yapmasam ya. Çünkü yani karakter çok iyi. Hem bir yandan güçlü. Arkadaşlar arkadan ses geldiği için gerçekten özür dilerim. E, koltuğun sesi, ay yani sandalyenin, özür dilerim. E, tabletimin şarjı dolu olsa yatakta oynayacağım. Yani yatağımda oynayacağım. Ama işte öyle. Benim yatağım da aslında ilginç bir şey arkadaşlar. Yatağın bir tarafı çekiyor, bir, bir tarafı Wi-Fi çekmiyor. Yanlış anlamayın lütfen. Furkan Gamer geliyor, ben de kaçıyorum. Korsana karşı, kötülere karşı dik durabildik vay. Necati Remzi, Canan ve Şarkı'yı hep beraber verdik be. Ah! Ananı satayım. Aa, eşek cenneti boyladım. Eşek cennetini boyladım bakayım. Neyse oğlum bu da hep kupa kazanıyor. Neyse bakalım ne kadar kazanmışız. Al şunları ya. yüz kupa vardır herhalde ya. elli altı mı? Neyse kupa kasıyoruz bari. Ben bu yani ben bu sene kırk bin olacağım. Acaba P E S'i bitirsem mi? Yok ya. P E S çok fazla elmasım gider. Bir bakalım ödülümüz neymiş? Bokmuş. Oğlum üç, ben bunu bitiririm bu arada ya. Ninja ünvanını nasıl alacağım lan ben ninja ünvanını kaldırmıyor mu? Bu arada ödülümüz neymiş, gelmiş mi? Lan? Nasıl ya? Oğlum rozet nerede? Ben mi almadım yoksa? Bakayım bir. Bakayım. Bekle, bakınıyorum. Her yere bakınacağım.
Yok abi. Almamışız herhalde, bir, birkaç saate gelir ya da yarın. İki saat ödülüm geliyor. Oha. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yapmamı Instagram açıklamada Instagram var. Konuşamadım, özür dilerim. Dediğim gibi e, açıklamada ikinci Instagram hesabım var. Orada video, video oraya video atıyorum genellikle. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.